Tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz sağlık platformu. Abone olmayı unutmayın.
Ben Doktor Parvana Seyidova, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizler için aile ve bebeğin sorularını yanıtlıyorum. Premenstrual sendrom, adet ağrıları her yaşta olan kadınların bize başvurduğu şikayettir. Aslında gerçekten kadınların korkulu rüyası ve kabusudur. Çünkü adetimin olduğu gün beni ne bekliyor, acaba yine acile gitmem gerekecek mi diye kendilerini sorguluyorlar. Premenstrual sendrom aslında çözümü çok basit bir süreçtir. Bizler onu gözümüzde çok büyütüyoruz. Premenstrual sendrom adet günlerinde ve adet başlamadan birkaç gün önce hassasiyet, gerginlik, duygu durum değişikliği, aynı zamanda şiddetli karın ağrısı ve bağırsaklarda olan ishal ve gaz problemleriyle kendini göstermektedir. Ve adetin başladığı günlerde hastalarımız genelde kadınlar ciddi ve şiddetli bir pelvik ağrı, yani kasık bölgesinde bir ağrı şikayetiyle ağrı kesici kullanmak zorunda kalıyorlar. Premenstrual sendromun tedavisi ağrı kesici kullanımıdır. Hayır. Ağrı kesici sadece bir semptomatik tedavi yapar ve o bölgede o anda duyulan ağrıyı azaltır ve onun etkisi bittikten sonra yine aynı yere dönmüş oluruz. O yüzden premenstrual sendromun kök nedenini çözmemiz gerekiyor. Öncelikle bu şikayetle başvuran bir kadını ayrıntılı bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Kist, miyom gibi şikayetlerin olup olmadığını, endometriozis odaklarının olup olmadığını belirledikten sonra görmekteyiz ki aslında kadınların çoğunda premenstrual sendromda herhangi bir organik patoloji bulunmamaktadır. Premenstrual sendromu biz bir grup mineral ve vitaminleri yerine koyduktan sonra ve metilasyon döngüsünü normal hale getirdikten sonra ve bir grup fitoterapi, yani uçucu yağlar, bitkisel takviyelerle beraber süreci sağlıklı hale getirdikten sonra inanın %90-95 oranında çözmüş oluruz.